Evet arkadaşlar, makinamızı yıkadık, temizledik, düzelttik. Bundan sonra kuluçka makinesini kurmaya başlıyoruz. Yumurtalarımızı bir bir diziyoruz. Evet. Hint bırakıyoruz. Hint. Evet, yavaş yavaş bırakıyoruz. Devam ediyoruz. Bu bir Hint daha. Evet arkadaşlar, dizime devam ediyoruz. Evet, bu civciv çıkarsa gerçekten Hint olduğu belli. Kürt usulü lemse. Evet arkadaşlar, videoyu kısa kısa kesiyorum, kusura bakmayın. Ama yavaş yavaş diziyoruz. Özenle diziyoruz. Yumurtanın sivri tarafı aşağı gelecek şekilde diziyoruz ki civcivlerimiz daha güzel çıkım olsun. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kuluçka makinemizi komple doldurduk. Tabii 10 tane yumurtamız eksik. O da bir şey olmaz. Şimdilik yumurtamızı makinemizi kuruyoruz. Ve çıkımı bekleyeceğiz. Çıkınca da size video atacağım arkadaşlar. Ve bir de çıkımda aldığımız civcivlerimizi gösterelim size.
Evet arkadaşlar, bakın. Hint.